Evet, selamlar, merhabalar. Spor mu Lazım kanalına hoş geldiniz. Haftanın değerlendirmesinde Fenerbahçe Gaziantep maçını değerlendiriyoruz. Ben moderatörünüz İbrahim. Yanımda kıymetli yorumlarıyla beraber Ufkan Erdal var.
Merhabalar.
Abi maç iki bir bitti. Ee, konuşacak o kadar çok şeyimiz var ki yani maçla ilgili. Ee, su seller kadar. Ama senden şöyle üstünkörü genel bir yorum alayım istersen önce, sonra hakemlere girelim.
Yani ilk yarıyı değerlendirmem gerekirse ilk yirmi dakika Fenerbahçe'yi çok beğendim.
Hı hı.
Yani gollerinden değil, bayağı istekli, arzulu, önde baskı, bayağı tempolu başladılar. Ama sonrasında gollerden sonra bir Fener'de de bir geri çekilme, bir defansta yani geride karşılamaya falan başladılar.
Hı.
O istek, arzu bitti. Defansta pas yapmaya, üstüne pres yapmayan bir takım varken ileriye doğru gelmemeye başladılar. Onu anlayamadım bir tek. Ama diğer türlüsünde Fenerbahçe maçı görsel zevk olarak çok keyifli bir maçtı. Ben izlerken çok keyif aldım açıkçası.
Maçla ilgili tek yorumum bu mu gerçekten? Hakem en son mu gireyim?
Ama şimdi maçı yorumlamak başka bir şey. Şimdi hakemi direkt hakeme girmek e, Fenerbahçe'nin oynadığı futbola da haksızlık olur.
Hı. Evet.
E çünkü Fenerbahçe de iyi top oynadı. Şimdi Dzeko aldı, verdi, attı, Tadic'i.
Tabii. Hı hı.
Hani iyi oynadılar yani. O yüzden ilk bir e, maçı yorumlamak isterim açıkçası.
Tabii ki. O zaman maçtan devam edelim. Dzeko iki gol attı. Tam olarak Dzeko golleri çerçeveci cezalar içine topla uçtu ve attı.
yirmi atar demiştim.
İki ile başladı.
İddiamı büyütmek isterim. otuza gelebilir yani. Çünkü yani adam bayağı atıyor. Leblebi gibi attı şu an iki tane.
Tabii. Tabii. Burada.
Ki direkten dönen pozisyonu var. Hat-trick yapacaktı.
Evet.
E bence penaltıyı mesela Tadic yerine ben olsam, yani bir kere zaten hani Tadic'in bile yerinde olsam Dzeko'ya derim ki al hat-trick yap, topu evine götür yani.
Hı. Dzeko'ya verirsin. Evet. Tabii.
E, penaltıyı ben mesela Dzeko yaptırırdım. Belki penaltıyı yatamıyorum, bilmiyorum. Şimdiye kadar hiç penaltı atışını falan görmedim.
City'de atıyordu diye biliyorum. Ee, Bos Bosna Hersek'te zaten atıyor.
Ben de öyle biliyorum. Ama burada Tadic attırdılar. O da kaçırdı. Ama ben olsam Dzeko yaptırırdım.
Yani şey bir pozisyonda bu Tadic'in direkten dönen, pardon, çizgiden çıkardıkları pozisyonda da Dzeko bomboştu. Pası arkaya çevirmeye dene- şey yaptılar, tercih ettiler. Dzeko bu maçtan sonra biraz sinirlenmiş olabilir. Hem penaltı pozisyonu adam penaltı yani bir bıraksaydınız da hat-trick yapsaydım be demiştir soyunma odasında yani.
Evet. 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 Evet.
Ee, Tadic bugün biraz e, dengesiz bir performans gösterdi. Biraz iyi oynuyor gibiydi. Penaltı kaçırdı. Bana sorarsan çok kötü bir penaltı. Hani tam köşeye atmıyorsun, yavaş atıyorsun. Yani yedi metrelik kalede kaleci topunu tutuyorsa kötü penaltı kullanmışsındır bence.
Atarken zaten yani şöyle söyleyeyim, ben izlerken oraya atacağı belliydi.
Hı hı.
Kalecinin çıkaracağı da çok netti bence.
Hı. Yani çok kötü bir penaltı. Biraz yukarıdan vur, biraz hızlı vur, bir şey yap. Sen penaltıcısın. Arkanda o penaltıyı kullanabilecek bir sürü kişi var. Bence birazcık daha net vuruşlar olması lazım. Ben yani hoca olarak görsem bana güven vermedim. Bir daha penaltı kullanma derim. Ki sen yani Gaziantep karşısında stres yapıp penaltı kaçıracaksan Galatasaray maçında doksan dakika, doksanıncı dakikada bir
Ya daha özgüvenli vurmasını beklerdim.
Tadic'sin sen çünkü.
Tadic'sin sen yani yani e, en sonda Premier Lig'de bu penaltı kaçırmış.
Hı hı.
Southampton'da kaçırmış yani.
Hı hı.
O kadar uzun yıllardır penaltı kaçırmıyorsun. Geldin burada kaçırdın. O biraz garip oldu ilk maç. Bir de bakma e, aslında atılması gereken bir yer.
Evet.
Yani iki bir oldu.
Hı hı.
iki ikide ki bence iki iki ol- olabilirdi.
iki iki olacaktı az daha.
Çünkü son dakikada verilmeyen penaltı var bence.
Evet. O da Tadic.
Dünyanın her yerinde penaltı olacak bir pozisyona penaltı verilmedi.
Hı
E şimdi şöyle düşün. iki bir penaltıyı verseler atsa hani bir de bunun atma kısmı var.
hı. Hı.
iki iki olduğunda herkes dönüp o penaltıyı kaçıran Tadic'e sorar.
on kişi kalmış rakibe karşı.
Evet, e, o golü yiyen Altay'a da sorarlar ama <laughs> ya şimdi gerçekten de, evet, yani gerçekten de şanssız mı diyeyim ama yani içeriye tokatlıyorsun.
Altay'a sorulacak çok soru var.
Yani çok yumuşak bir kafa ve artık onu da çıkar ya Altay.
Çok şey. Ki üstüne gelen bir top. Ya kucaklayabilirsin bile belki.
Evet işte yani.
Bir adım sağa atsan.
Evet. Ya çıkar onu yani artık onu da çıkar yani Altay.
Tabii.
Şimdi
Ya Altay hakkında e, tamam yerli olacak diye oradayız ama belli ki bu seviyenin artık kesin e, geçen senelerde de bu sinyalleri veriyordu. Çok fazla pozisyon var Altay'ın içeri tokatladığı, durduramadığı, kaçırdığı.
ya bir de taraftar istemiyor. Yani istemiyor yani bir şekilde başka orada yabancı görmek istiyor herhalde ya da daha güvenli yani taraftar olarak da Fenerbahçe taraftarını anlıyorum.
Hı hı. Tabii.
Çünkü adam ne kadar iyi oynarsa oynasın bir yerde bir şey olup Altay yiyebilir, bir şey olabilir diyor yani.
Hı hı. Evet.
Çünkü ben de çok Fenerbahçe taraftarı arkadaşım var.
Hı hı.
Kiminle konuşsam herkes ya Ufuk çok iyiyiz de işte ya kalede birazcık sıkıntımız var.
Evet.
Güven vermiyor falan diyor.
Hı hı.
E şimdi orada öyle oldu mu da e, İsmail Kartal da e, basın toplantısında bizim oyuncumuz falan diye sahip çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyorsun çünkü üç hafta önce sen bile yabancı kaleci alacağız dedin.
Evet.
E şimdi sen bu taraftarın nasıl bu adama güvenmesini bekliyorsun? Sen güvenmedin ki.
Hı hı. Ya Zima, e, Livakovic zaten gündemdeydi. Bayağı e, artık yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Altay şöyle bir durum var. Altay'ın bir şanssızlığı da şimdi sen Fenerbahçe'nin kalecisisin. Senin bizzat denkleştirildiğin yani rakip görüldüğün kaleciler Muslera, Uğurcan, Mert. Mert bana sorarsan Altay'dan daha iyi kaleci. Çünkü milli takımda da Mert oynuyor. Tam Beşiktaş kalecisi bizim eski kalecimiz Fenerbahçe'den çıkma.
Ama Mert daha tecrübeli, bir de orayı atlamamak lazım.
Hı.
on sene var aralarında.
E, Mert ilk başlarda da yani tamam alt takımlarda oynuyordu ama Mert'in bir şeyi vardı. Mesela örnek vereyim. E, Galatasaray bir sıfır önde çok geriye yaslanmış. Kalede Muslera var. Tamam ya biz yeneriz böyle diyebiliyorsun. Kaleye gelen uzaktan şutları Muslera yemez çünkü. Uğurcan korner uzaktan şut hiçbir şeyde yemiyor zaten. Uğurcan ben bu maçı alacağım diyorsa alıyor. Uğurcan'ın öyle bir modu var. Ligin otuz haftanın on haftasında falan açıyor bu modu. Ben bu maçta gol yemeyeceğim dedi de yemiyor. Altay'da bu hiç yok.
Ama şöyle bakalım. Altay'ın şu an olduğu yaşta Mert Günok'a baktım özellikle. Volkan Babacan'ın yedeği.
Evet, bizim takımda Volkan yedeğiydi.
Muslera Lazio'dan kovuluyor. Altay'ın oynadığı yaşla aynı yaşlara, aynı yaşlara döndüklerinde Muslera'yı Lazio Galatasaray'a Lorik Cana karşılığı takasta veriyor.
Evet. Hı hı. Evet.
E, Uğurcan'a baktığımızda da geçen sene Altay'la aynı yaşıt.
Hı hı.
Rezalet bir performans. Yani aslında evet şampiyonluğu Uğurcan yaptı.
Hı hı.
Trabzon şampiyon olduğunda yüzde elli pay Uğurcan'ındı.
Evet.
Ama Altay'a da yani birazcık şans verilmeliydi. Evet, Altay'a o şans çok verilmedi. Direkt ilk bir iki hata, üç dört hatasında hemen yuhalanma, tepkiler falan. E şimdi sen bakınca bu adama kaptanlık verdin ve kaptanlığı aldın. Zaten sen bu adamı gözden çıkardın.
Evet. Bitti.
Bitti.
Adamın modu da düştü. Özgüven bitince kalecide her şey biter. Özgüvenli olması gerekir. Ee, dediğine şöyle bir yorumum var. Tamam, on yıl önceki halleri ise Fenerbahçe'nin şu an as kalecisi olmayı değil. Yani hak etmiyorsun. O zaman sen de git on yıl sonra gel derler. Çünkü sen Avrupa'da takımın ilk on bir kalecisisin.
Derler adama diyorsun.
Ligde ilk on bir kalecisisin. Altında iyi kaleciler gelebilir. Altyapıdan Fenerbahçe, yani sen Altınordu'nun Avrupa'ya gitmesi garanti olan kalecisini Fenerbahçe aldı. Sen bu adamı yedekte bıraktı bıraktı da Fener'den kovdurttun. Yani Fenerbahçe sana güvendi. O güveni boşa çıkartamazsın. Sana takım sabretmez. Fenerbahçe taraftarı da takımı da sabredecek şey değil.
Ya sabır yeri değil tabii ki de Fenerbahçe. Yani
Arda beş maç kötü oynasa Arda diyorlar. Arda Güler'den bahsediyorum. Her maçta iyi oynadığı için Arda Güler'i çok sevdiler. Yaşı on yedi olmasına rağmen.
ama şöyle de bir şey var. Mesela şimdi İngiliz basınını merak edip çünkü Altay'a Manchester United haberleri falan gerçekten yazıyor.
Hı hı. Evet.
Yani İngiliz basını yazıyor.
Hı hı.
Yani bizim Türklerin şişirmesi diye bir baktım.
Hı hı.
E ama aynı Manchester United'da neden Livakovic yazılmıyor mesela? Ya bir, bir- yani Fenerbahçe'nin gördüğünü İngilizlerin hiçbiri görmüyor mu? Yani bu Hırvatların iyi bir kalecisi olduğunu bir tek biz mi fark ettik?
Dünya Kupası'nı bir tek biz izlemiş olamayız.
E, o zaman burada yine düşünmek lazım.
Hı hı.
Altay'a bir evet gönderelim, kovalım, tamam. on milyon euroya Livakovic'i al, beş milyon euroya e, Altay'ı sat da. Yani Livakovic de o kadar aman aman ya geldiğinde yüzde yüz diyeceğim bir kaleci değil. Evet Navas, De Gea'lar yazıldı.
Hı hı.
Bunlar için evet yani yüzde yüz performans vereceklerine eminim.
Evet.
Çünkü deneyim. Ama ben Livakovic'te o yüzde yüzü diyemiyorum işte.
Yani Livakovic, yani Altay'ı keseceksek Livakovic değil. Livakovic'i sadece alsat yapmak için alabilirsin. Altay'ı kesecek kaleci Livakovic değil. Evet, haklısın.
Ama Livakovic de o kadar genç değil. Al sat yapacağın kadar. yirmi sekiz ya da yirmi dokuz olması lazım. Çok yanlış söylemiyorum.
Yani kaleci için hani e, beş altıya alsan ona satarsın. Mesela iyi performans gösterirsin. Çünkü şu an kendini gösterebileceği bir ligde değil.
Ama onu aldı ya.
O Fenerbahçe alırsa on milyon serbest kalma maddesini ödeyecek, öyle alacak. dokuza bile vermiyorlar.
Onsa kötü. Yani ben memnunum.
on milyon euro iyi bir para bak. Şöyle düşün. Inter'den e, pardon Bayern Münih'ten Inter Yann Sommer diye bir kaleciyi aldı.
Hı hı.
altı milyon euro.
Evet, Yann Sommer. Evet.
E şimdi Fenerbahçe'nin kalesine koysan
Yann Sommer çok iyi kaleci.
e, altıya onu alıyor Inter.
Evet,
Sen on milyonu Livakovic'i almaya çalışıyorsun. Yani bu transfer politikasında yanlışlık var.
tabii. Yani Manchester konusunda da e, bence ilk on bir kalecisi olarak değil de yani Manchester, ya İngiltere'de Manchester ya da işte o top altı beş ligde oynuyor.
İkinci kaleci olsun.
Yani Lig Kupası, Premier Lig, F A Cup, Avrupa Ligi olursa bir Süper Kupa kesin beş altı ligde oynuyor. Yani üç maçta sen oyna, üç ligde, iki ligde sen oyna diye Altay oynatır. Bir iki sezon sonra faydalanır. Altay'ın şu an tek dezavantajı ya benim önüme bir kaleci alın ben bir iki bir sezon yedek dururum diyemeyeceği için artık o seviyede değil çünkü Altay'ı şu an yedeğe alamazsın. Önüne bir kaleci alırsan.
E tabii milli takım seviyesini görmüş bir adama yedek ol diyemezsin.
Tabii. Kaptan olmuş bir adama sen bir sezon yedek dur diyemezsin. Ben giderim o zaman der. O yüzden o dezavantajı var. Formunu tekrar tutması için bir rekabete girmesi gerekebilir. Ama o on milyon euro verilmiş Livakovic ise sen sabaha kadar yırtın. Hani Mesut Özil geldiğinde Pelkas ne yaparsa yapsın gideceğini biliyorduk. Aynı şey Altay için de geçerli olur.
E zaten öyle olacak. Başka bir seçenek bırakmıyorlar Altay'a.
E, maça dönecek olursak abi e, Maxim kırmızı kart gördü. E, mecbur buradan artık hakeme bir döneceğiz. Çünkü e,
Görmek için de elinden geleni yaptı. Ama hakem de onlar bir sarı kart, kırmızı kart görsün diye de elinden geleni yaptı yani.
evet.
Çünkü bu kadar oyuncuları şey yapamazsın yani. Hani toleransını Fenerbahçe'den yana devamlı kullanamazsın.
Tabii yani Tadic'in pozisyonu olsun. E, tamam şey Antep'in bir tane penaltısını yani Fener'in penaltısını iptal etti e, Antep'in pozisyonunda. Ferdi'nin içeri çevirdiği top e, oyuncunun eline çarptı ama doğal pozisyon kuralı gereği penaltı iptal etti VAR'dan ama e, hal hareketleri, umursamaz tavrı, oyuncular ya çekilin bir şey yapıyorum falan böyle e, o e, hakem oyunculara çok tepeden baktığı zaman ve sürekli onların üstüne oynadığın zaman o oyuncular sana tepki gösterir.
E tabii ki de.
Maxim Antep'in topçusu. Bir dünya yıldızı değil ki senin karşısında sakin dursun. Yani Tadic onu yapmaz. Ama Maxim yapar. Maxim de şimdi hani Anadolu topçusu diyoruz ama çok tecrübesiz bir adam değil. Ee, sen dur yere gidiyorsun su molasında alkış yapıyorsun. Durmuyorsun. Hakem sana bakıyor hala alkışlıyorsun. Kırmızı kart görüyorsun Fener maçında.
Diyorum ya görmek için elinden geleni yaptı ve gördü.
Hı hı.
Ya ben olsam büyük ceza para şeyi yaparım yani Maxim yani.
Yani bir ay maaşını kesersin.
Maaşını kesersin bu. Çünkü takıma ihanet.
Evet.
yirmi üçüncü dakikada görüyorsun bu kırmızı kartı.
Hı hı.
altmış yedi dakika boyunca adamlar senin yüzünden on kişi on bir kişilik koşmak zorunda bırakıyorsun yani.
Olur. Evet. Ki on bir olsanız maçı kazanamayacağın ya da berabere bitiremeyeceğin bir maç da değildi. Hadi sanki dört sıfır Fener önde tamam dersin. Ama maç iki bir, iki iki olabilir, üç iki olabilir. Çünkü çok erken çıktı.
Vallahi aslında sana bir şey söyleyeyim mi? on kişi kalması Fenerbahçe'ye el freni çektirdi.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe belki on bir on bir devam etse üç, dört, beş yapabilecekleri maçta bir anda takımı rakibi küçümsemeye başladılar.
Hı hı.
Saçma sapan da kendi defanslarında pas yapıp maçı aslında kendileri soğuttular yani.
Hı hı.
Antep'in yapmaya çalışacağı şeyi Fenerbahçe kendi yaptı.
Fener şu an hücum hattında e, gayet iyi oynuyor abi. E, Szymański bu maçta da bir şeydi, iyiydi. Ne diyorsun? Hani devam eder mi Fener'de yoksa Avrupa'dan bir talip çıkar mı? sekiz milyona geldi bu adam.
Vallahi şöyle söyleyeyim, sekiz ya da on gibi bir rakamı aldılar.
Hı hı.
Önümüzdeki sene yirmi beş otuz arası çok rahat satarlar.
Çıkar diyorsun oraya.
Çünkü kendini gösteriyor. Yani sahada yetenekli bir oyuncu olduğunu paslarıyla, topu alırkenki istobu, e, dönüşü falan da çok rahat belli ediyor yani.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ben diyor topçuyum. yirmi beş otuz ederim. Ha, ben her zaman söylüyorum, İrfan Can'ın var. Aynısı, yeteneği biraz daha farklı.
Biraz daha yavaş.
Ama bu adam işte Polonyalı olması, Polonyalıydı galiba, yanlış söylemiyorum.
Hı hı. Evet, Avrupa vatandaşı.
Avrupa vatandaşı. Oradan bir artısı var. E bir de gerçekten daha temiz oynuyor. Yani şu an İrfan Can bir iki senedir çok fazla forma şansı da bulamadığı için artık paslandı biraz da.
Hı hı.
Bu çocuk biraz e, alınması iyi bir transfer.
Hı hı.
Çok rahat sekiz on aldıysan yirmi beşleri görürsün.
Hı hı.
Görmeli bence. Tabii bizim Türkiye'de bunu pazarlamak da biraz zor da.
Hı hı.
Ama artık Türkiye pazarı da hareketlenmeye başladı.
Bir açılıyor.
Açıldı yani. Herkesin bir gözü buraya döndü çünkü Arda Güler'i, Zaniolo'su, işte Fener'in birkaç Kim Min falan derken bu pazarda da bir e, cevherlerin olduğu görülmeye başladı açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ya bu cevherler şöyle e, satmaya başladık. Ya herhalde artık ufak tefek adam alıp satmaya başlayacağız dedik ve bir anda bir sezonda geçen sezon hiçbir şey yok. Geçen sezon herhalde en iyi transferi Zaniolo. Hani çünkü bu adam çok konuşuluyordu. Milan, Roma hani bu adam kırk elli milyon diyorduk. Bir anda Galatasaray'a geldi. Bir sezonda sadece bir tane ha bu adamı satarlar dedik. Bir anda bu yaz dönemi başladı. Yıldızlar yağmaya başladı ülkemize ve herkes artık hani ya Avrupa'da rekabetçi bir küçük lige gideyim dediğinde Fransa'ya değil de Türkiye'yi tercih etmeye başladı.
Evet.
Hani yoksa Icardi'ler, Zaha'lar, hani Ramos konuşuluyor. Kimse hayır olmaz saçmalamayın demiyor. İhtimal var diyorlar. Fener Fred'i aldı. Hani Galatasaray videosunda konuşacaktık. Ayrıntılı konuşamadık Fenerbahçe için.
Büyük iş.
E, yani orta sahaya level atlattıracak bir adam. E, o pasları atabilecek bir adam. Ara paslarını e, yani defans problem desin.
Şu an Brezilya milli takımında oynayan bir oyuncu aldı.
Evet.
Yani Brezilya milli takımı hani e, Avusturya değil, Bosna Hersek değil yani.
Hı hı. Hı hı.
Baya baya Brezilya milli takımının ilk on bir oynayan oyuncusunu aldı.
Evet.
Büyük iş bence yani.
Ya Fred'in kariyerinde şimdi Shakhtar Donetsk'teyken ben bu adamı biliyordum. E, Willian'larla vesaire oynuyordu.
Bu adam dünya yıldızı olur dedik. Manchester'ın başındaki e, garip aile bir anda hadi bunu sansasyon transfer yaptık seksen milyon verdiler. O adam seksen milyonluk bir oyuncu değildi. İlk beş maç seksen milyonluk performans gösterme. Çünkü bu adam top süren, pas atabilen orta saha. seksen milyon verdiğin zaman bu adamın yirmi gol atmasını falan bekliyorsun. Adam atmıyor. iki üç pas hatası hemen yuhalamalar. Van de Beek'in gelişi, Christian Eriksen, şu bu, işte Bruno e, Silva'nın devasa performansı. Bu adam düştü. Ama bana sorarsan e, Manchester'dan bile bu adamı kırka elliye satabilirdin. Çünkü bu adam iyi bir topçuydu. Sen bunu dokuz milyon alıyorsun. altı yıl taksitte mi, altı taksitte mi ne alıyorsun? Ve adam baya hani ben Fener'e geleceğim deyip geldi yani öyle.
Ya şimdi aldığın adam otuz yaşında.
Evet.
Yani yani yirmi beş yaşında falan dokuz milyonu almadık. otuz yaşında aldın.
Hı hı.
E, iki sezonda toplamda otuz beş maç mı kırk maç iki sezonda diyorum.
Evet.
E, birazcık zayıflığı olduğu için yani e, alabildin bu form paralara.
Olsun. Hı hı.
Ama büyük transfer. Ama Fenerbahçe'nin eksiği bu muydu acaba? Orası tartışılır. Çünkü Fenerbahçe altı numara istiyorum diye bağırıyor. E, Fenerbahçe hala sekiz almaya. İşte Mihail Zah'le sözleşme yeniliyorsun.
Hı hı.
Fred'i alıyorsun. Orada İrfan Can da oynar.
Hı hı.
Szymański de oynar. Yani orada oynayacak Crespo da var. Senin net bir altıya ihtiyacın varken Fred'i alıyorsun. E, umarım altı da alır. Çünkü Fred'in arkasına onunla beraber e, iyi oynayabilecek bir oyuncuya ihtiyacı var.
Hı hı. Evet.
İsmail Yüksek'i hani kenara atmışlığım yok ama Avrupa'da hani kupayı almakla ilgili bir şeyden bahsediyorsan hani İsmail Yüksek'le falan Avrupa'da zor işimiz yani.
Hı hı. Zor.
Çünkü bu Gaziantep maçında da yani evet e, iyi aksiyonları var İsmail'in ama bayağı al dediği pozisyonlarda adamın ayağına attığı toplar da var.
Hı hı. Evet. Hı.
Onu Avrupa'da atarsan yersin.
Linçlerler. Evet. Ya İsmail Yüksek olacak. Onu biliyoruz. İsmail Yüksek'ten iyi bir orta saha. Bizim ligimizde tanınan bir adam olacak. Ama daha erken. Hem o oyuncuyu bu kadar erken yani Altay'ın başına gelen olay olmasın diye bu kadar erken insanların içine atmasın. Hem ya Fred çok hareketli bir adam. Ben Fred'i çok severdim. Manchester United'da tuttuğum için İngiltere'de çok maçını izledim. E, yetişemez İsmail ona. Topu alır bir anda koşar İsmail ne yapacağını şaşırır arkasında. Ya da koşayım derken yetişemez. Ya da bir yerde basar arkasında döner İsmail daha hala orta sahaya geçmeye çalışıyordur falan. Bir olur, iki olur, üç olur. İsmail'in bu sefer ipini çekmek olur. Bir hızlı altı numara, bir pırpır arkasına böyle bir Torreira gibi bir adam bulursa Fenerbahçe.
Evet, işte evet. Tam bir altı numara Torreira gibi bir orta saha bulursa Fred'le beraber Fenerbahçe'nin orta sahası da level atlar.
Hı hı, tabii.
Çünkü önünde de Tadic, Dzeko,
Evet.
Hı hı.
Szymański, sağda da Cengiz Ünder olursa
Tabii. E, Cengiz Ünder de geldi. Sağ kanat sağ kanat diye bağırdık bağırdık. Olmadı, parada anlaşamadılar derken Cengiz geldi. Formayı giydi. İlk antrenmanı da başından bir kanama, sakatlık geçirmiş.
<laughs> geçmiş olsun.
İlk gün hediyesi diye paylaşmış.
Cengiz'e buradan geçmiş olsun diliyorum.
Cengiz bence büyük transfer. Şimdi bizden çıktı. Onun havasını atayım. Altınordu'dan bize geldi. Bizden Avrupa'ya gitti. Ee, ilk bizde oynadı. Fener'in de biraz baş belasıydı. Fener'le o sezon dört maç yaptık. dördünde de galiba beş gol attı. Her maç bir tane, bir maçta iki tane gol attı. Ee, Avrupa'da bence level'ını atladı. Milli takımda oynayamıyor ama her zaman için lig maçlarında takımlarda oynayan bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu gibi. Milli takımda birazcık daha düşük. Ligde biraz
Türkiye Ligi'nde çok büyük iş yapar.
Tabii,
Yani o açıdan üç Türk kuralında zaten çok Fenerbahçe'yi çok rahatlatacak bir oyuncu.
tabii ki. Hı hı.
Çünkü direkt sağ kanada yazacağım bir oyuncu.
Hı hı.
Ama on beş milyon euro eder mi kısmına geldiğimizde Türk değilken ben eder mi etmez mi orayı tartışırım. on beş milyon euro büyük bir para.
Yani şu an için e, şöyle söyleyeyim. Yani Galatasaray'ı bir şekilde transfer yarışında yenmen lazım. Fenerbahçe açısından düşünüyorum. Yabancı transferinde yenemeyeceğin belli oldu. Galatasaray önüne geçiyor senin. Tamam, Tadic'i Dzeko ile biraz Icardi Zaha kafasına geldin ama Galatasaray'ın duracağı yok. Tam Fred'i aldın. Tete'yi alıyor, şunu alıyor, Zaniolo'yu sattı, kesin birilerini de alacak diye başlarını kaçıyorlardır. Mesela Galatasaray neyde zayıf kaldı? Türklerde. Ben bari bir Türk transferi yapayım. Hani Türkiye tak yani Türk milli takımından Türk pasaportlu aklına gelebilecek en iyi oyuncu kim dediğinde Cengiz ilk üçte sayabileceğim bir adam.
Zaten ilk üçe sayacağım oyuncu.
Hı hı.
Ama ben yine tekrarlıyorum. Zaten Türk kalitesi olarak Cengiz Ünder tabii ki de çok yüksek bir kalite.
Tabii.
Yani tabii ki de oynatırsın da.
Hı hı.
Ama şunu söylüyorum. on beş milyon euroya aldı.
Hı hı.
Yani Galatasaray on altı milyon euroya Zaniolo'yu aldı.
Evet.
otuz ikiye sattı.
Hı. Cengiz'i satamaz.
Fener on beşe aldın, otuza falan Cengiz'i satamaz.
Yok. Yaşı, yaşı artık geç değil yaşar Cengiz.
Satamaz. Yani e, geçmese de Avrupa Zaniolo'ya vermesinin sebebi fiziki güç olarak adam bir seksen beş kapı gibi adam.
İtalyan.
İtalyan güçlü.
Hı hı.
E şimdi Cengiz'de baktığında o olmuyor.
Evet.
Igor Tudor'la birlikte bir defans yapmayı öğrendi Marsilya'da.
Hı hı.
E yani göreceğiz.
Devamlı olan bir topçu değil. Fiziği e, çok iyi değil. Çok kolay düşebilen bir topçu. O yüzden Premier Lig'e gitti bu adam. Leicester'a gitti. Bir maçta bir gol attı. İki maçta defans yani bir pozisyon e, yani sosyal medyada Leicester taraftarının komik bir videosu var. Hani Cengiz koşuyor. Rakip stoper duruyor. Cengiz çarpıp düşüyor. Stoper tutup kaldırıyor. Yani stoperde sarsıntı yok. Yani Cengiz bizden neden gitti başlığı altında bir video. E, Marsilya'da birazcık daha fizik yaptı ama hala şey anatomisi buna uygun değil.
E, on beşten fazla ya on altıya satsan kâr.
Ya geçen sene Marsilya'da Cengiz'in oynadığı yerde oyuncu falan yoktu. Ben takip ettim.
Evet, şey alternatif yok, rakip yok.
E, Rakibi yok. Oynadı. Ama şimdi İngiltere'ye, Leicester'a gittin. Oynayabildin mi? Yani onlara bakmak lazım. Ha, Cengiz'i kötülemek amacında değilim ama on beş milyon euro etmez.
Hı hı. Evet.
Yani alırken böyle yedi sekizlere alsaydın mükemmel transfer derdim.
Mükemmel transferler.
Ama on beş milyon büyük bir külfet Fenerbahçe'ye.
Evet.
Çünkü yani e, T L'ye çevrildiğinde büyük bir rakam yazıyor.
Çok hedef hesaplayamayacağımız kadar.
Ve bizim şu an borç batağında olan takımlarımızın bunu yapmaması gerekiyor.
Fenerbahçe bunu kuruyor. Şimdi Galatasaray'ın galiba Fenerbahçe kadar borcu yok. Galatasaray bu transferleri yaptığı zaman ileri dönük. Tamam, bunları elden çıkartabilirsin. Fener yine mi yokuş aşağı gidiyor şimdi?
bir milyar T L'nin üstünde borcu olan bir takımdan bahsediyoruz, Fenerbahçe.
Hı hı. Evet.
Ve bir milyar T L borcum var. on beş milyon euro yani dört yüz elli milyon T L Cengiz'e veriyorsun.
Hı hı. Ve şey e, mesela şu an Fener'in transferleri arasında ismini çok duyuran Dzeko, Tadic, Fred, Cengiz. Hangisini satabilirsin ya da yüksek fiyata ya da kâr ederek satarsın? Bence hiçbirini.
Hiçbirini, hiçbirini.
Yani
Yani Tadic'le zaten futbolu bıraktırırsın.
evet, Dzeko ara transfer döneminde bile bırakabilir Dzeko ya.
Dzeko'ya da aynısını.
<laughs> Böyle.
Ya Fred'i şimdi bir iki sene, yani bir sene sonra İtalyanlara işte Milan, çünkü mesela bir iki sene önce Milan'ın ilgisi vardı Fred'e.
Hı hı.
Şimdi İtalya'da bir takımı on on beşlere Fred'i satabilir misin?
Evet.
Satarsın. Ama Cengiz'i yine satamazsın.
Hı
on beşe falan satamazsın Cengiz. Cengiz on beşten aşağı yani. Cengiz'i bir dahaki transferinde beş altı yedi sekiz seviyesinde satabilirsin ki satmaz hani.
hı. Performans almaya geldi bence. Yani Cengiz Türkiye'den bir daha gider mi zannetmiyorum.
Bence de. Bir daha isterler mi? O önemli olan o.
Yani herhalde Fener'de sonra belki bir büyük daha yapar. Bir Galatasaray, Beşiktaş.
Emre Mor'u küstürdü Fenerbahçe. Umarım Karagümrük'e gelir.
<laughs> Belki Başakşehir'e gelir. Evet. Ondan bir iddialaşırız. Tamam abi, herhalde en çok konuştuğumuz e, gündem Fenerbahçe oldu. Çünkü konuşacak çok şey vardı. Diğer maçlarda konuşacak bir şeyimiz yoktu. E, var mı eklemek istediğin bir şey?
Fenerbahçe ile ilgili ekleyeceğim bir şey yok. Sadece e, son bir hakemle ilgili bir şey söylemek isterim. Yani orada on bir Antepli bir emek veriyor.
Hı hı. Evet.
E, yedek kulübesindeki insanlar emek veriyorlar. E, taraftar maçı televizyondan izleyip bir vaktini ayırıyor.
Evet.
Ve sen doksanıncı dakika fark etmez.
Mahvediyorsun.
Yani bu penaltı kardeşim.
Evet.
Ver bu penaltıyı. Herkes hakkını alsın.
Hı hı.
Ver penaltı yani. Tadic'in eli açık ya.
Evet. Bayağı havada ya öyle.
Yani bizi ilgilendiren top gelirken o el açıksa bitti.
Tabii.
Bunun itiraz edilecek vesaire bir tarafı yok.
O yüzden ben buradan hakemlere seslenmek istiyorum. Ayıptır. İnsanların emeğiyle oynuyorsunuz.
Hı. Hakem bir de şey pozisyonu var. Onu konuşmayı unuttuk da. Ferdi'nin kırmızı kart pozisyonu var, görmüşsündür.
Evet.
Rakibini sakatladı.
Bileğine basıyor ya.
Evet. Ya şey yorumu geldi, ben çok güldüm. Hani ayağı doğal halinde basmak zorunda. Ya Marcelo adamın dizini kırarken ekstra bir şey yaptı. Ayağını yere koyarken adam dizini koydu ve kırmızı kart gördü.
Bunun gibi VAR'ın çağırıp çok kırmızı kart verdirdiği pozisyon var.
Sayısız yani.
Ben dün bir üç dört tane o- öyle de pozisyon çıkarttım.
Hı hı.
Yani bu kırmızı kart.
Yani.
Bunun konuşulacak bir tarafı yok.
Hı hı.
Kırmızı kart, o yüzden zaten en son kapanışı yapmadan önce hakime buradan sitem etmek istedim.
Evet. Hı hı.
Çünkü bu gerçekten emek hırsızlığı.
Evet.
Çalmayın kardeşim insanların emeğini.
Tabii.
Ayıptır yani.
Ya bir de Gaziantep yani hani geçen sene ne haldelerdi? Bu sene bari Antep'e bir şey yapmayın yani. Ekstra bir şey yapın demiyorum.
Bir şey yapma. He.
Hakkını yemeyin.
Evet, hakkını yeme yani.
Adamlar bırakın bari oynasınlar, bir moral kazansınlar. Tamamdır. Fenerbahçe defterini de böyle kapatıyoruz. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, videomuzu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmanızı, Fenerbahçe, Antep, hakemler veya bizim söylediklerimiz hakkında bir yorumunuz varsa da alta yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.
Hoşça kal.